Trump'ın kazanması ve dünyadaki değişimin hızlanması. ABD seçimlerinin resmi olmayan sonuçları açıklanırken, başkanlık için gereken delege sayısını aştığı duyurulan Trump, Florida'da bulunan yerleşkesine yakın kongre merkezinde bir zafer konuşması yapmıştı. Konuşmasına destekçilerine teşekkür ederek başlayan Trump, "Bu, ülkemizde daha önce hiç görmediğimiz bir siyasi zaferdir. 47. başkan seçilmem dolayısıyla Amerikan halkına teşekkür ediyorum. Ülkemizin iyileşmesine yardımcı olacağız. Sınırlarımızı güçlendireceğiz. Ülkemizle ilgili her şeyi düzelteceğiz. Bu gece bir nedenden ötürü tarih yazdık. Bu neden, kimsenin mümkün olduğunu düşünmediği engelleri aşmış olmamız oldu," ifadelerini kullanmıştı. Soylu'nun heyecanı. ABD'de Donald Trump'ın seçimi kazanması sonrası eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dikkat çeken bir paylaşım yapmıştı. Kamala Harris'in İsrail yanlısı olduğuna dikkat çeken Soylu'nun, ABD müesses nizamını kaybetti ve Gazze, ABD müesses nizamını da yendi ifadeleri hayretle karşılanmıştı. Soylu'nun 9 Haziran'da yaptığı, Gazze, Alman hükümetini yendi. Gazze, İngiliz hükümetini yendi. Gazze, Fransız hükümetini de yendi. Gazze, ABD hükümetini de yenecek, şeklindeki paylaşımını hatırlatarak, ABD müesses nizamını kaybetti ve Gazze, ABD müesses nizamını da yendi, yorumunu aktarmıştı. Kamala Harris, koyu İsrail yanlısıydı. Hatırlanacağı üzere Trump'ın rakibi Kamala Harris, seçim çalışmaları süresince İsrail yanlısı bir tutum takınmış ve, açık konuşayım, İsrail'in savunmasına ve kendini savunma kabiliyetine olan taahhüdüm sarsılmaz ve kesindir. Bu değişmeyecek, diyerek İsrail'e silah ambargosu uygulamayacağını vurgulamıştı. Anlaşılan Süleyman Soylu, Milli Çözüm dergilerinden etkilenerek, his ve heyecanlarını açığa vurmuşlardı. Trump, bir daha önce, sızdırdığı gizli dosyalar, Siyonist yapının sırları mıydı? 2. Bu nedenle mi Trump mahkum edilip bastırılmıştı? 3. Geçen dönem seçim sonucu Beyaz Sarayı basmaları derin devlete isyan mıydı? 4. Bu kuşkularla mı, bu seçim sürecinde suikaste uğramıştı? Trump'ın, Tanrı'nın beni korumasının bir sebebi vardı, sözleri ABD derin devletine bir mesaj mıydı? 5. Bu ihtimallerin hepsini Milli Çözüm aylar önce yazmıştı. 6. ABD'nin, Siyonist güdümlü anket şirketlerinin tamamı seçim tahminlerinde yanılmışlardı. Trump, Orta Doğu'da, Asya'da ve Ukrayna'da, askeri savaştan ziyade ekonomik ve stratejik savaş başlatacağını anlatmıştı. ABD bir yerde barış ve uzlaşı arıyorsa, bunun karşılığı ekonomik çıkarları olmalıdır. Amerikan halkına harcanması gereken para, dünya jandarmalığı için harcanmamalıdır, diyen Trump döneminde beklenmedik gelişmeler yaşanacaktı. Donald Trump'tan, Orta Doğu'yu cehenneme çevirdik, itirafı. 2024 ABD seçimlerini Cumhuriyetçilerin adayı olarak kazanan Donald Trump, konuk olduğu bir programda ABD'nin Orta Doğu'daki politikalarına dair çarpıcı itiraflarda bulunmuşlardı.
ABD'nin savaşlardan kaynaklanan borçlarının 36 trilyon dolara ulaştığını belirten Trump, bu savaşlardan ABD halkının hiçbir kazancı olmadığını vurgulamıştı. Neler yaptığımızı biliyorsunuz, sözleriyle başlayan Trump, konuşmasının devamında, neredeyse tüm Orta Doğu'yu bombaladık ve orayı cehenneme çevirdik, diyerek ABD'nin yaptığı zulmü açıkça ortaya koymuşlardı. Bu arada, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yardımcısı, gizli bilgi sızdırma iddiasıyla tutuklanmıştı. Bu verilerin yayımlanması, İsrailli rehinelerin iadesi için müzakereleri tehlikeye atabilir sayılmıştı. Soruşturma, İsrail istihbarat servislerinde gizli bilgilerin yabancı medyaya yasa dışı olarak aktarıldığına dair şüphelerin ortaya çıkması üzerine başlatılmıştı. Ardından Trump'ın gelmesiyle Deccal Netanyahu, Savunma Bakanı'nı görevden almıştı. Almanya'da ise hükümet ortağı ayrılmıştı. Siyonist ve emperyalist merkezler, Türkiye'de Erbakan'a zarar verecek, onun yolunu kesecek, onun davasına yönelebilecek kimseleri kandırıp kendisine çevirecek, adil düzen ve milli görüş projelerini küçümseyip kötüleyerek şüphe tohumları ekecek olan siyasileri, kanaat liderlerini, tarikat ve cemaat önderlerini, yazar çizer ve fikir sahiplerini parlatmak, önünü açmak, reklamını yapmak ve sahip çıkmak suretiyle onları kullanmak zorunda kalmışlardı. İşte Sayın Recep T. Erdoğan'ın ve yandaşlarının önü Erbakan'a hıyanet etmek karşılığı açılmıştı. Fethullah Gülen'e bu maksatla pohpohlanıp destek çıkılmıştı. İşte Murat Bardakçı da, bizim yıllardır yazıp aktardığımız bu gerçeği, şimdi ağzından kaçırmıştı. Murat Bardakçı'nın Erbakan Zırvaları. 22 Ekim 2024 Ekol TV programı Candaş Tolga Işık. Erdoğan FETÖ konusunda işi sıkı tuttu, Murat Bardakçı FETÖ'yü yorumluyor. Konuk, Murat Bardakçı, başından itibaren, ondan yani Fethullah'tan, hoşlanmadım. Tuhaf bir şeyler söylüyor, ağlayıp duran bir adam. Bir adam öyle her şeye niçin ağlasın bir şey söyleyecekse. Salya sümük ağlıyor adam. Fakat gene açık söyleyeyim, ne kadar bu konulardan uzak, bilmeyen, cahil insan varsa ona hayrandı. Onun peşindeydiler. Ve o yıllarda ben ve benim rahmetli bir arkadaşım vardı, Gülçin Telci. Biz, Fethullah aleyhinde bir şeyler yazmak istedik ama yazamazdık. Çünkü kural şuydu, düşmanımın düşmanı benim dostumdur, zihniyeti vardı. Düşman kim? Necmettin Erbakan. Onun düşmanı olduğu için Fethullah'a dostluk yapılmaktaydı. Ancak bir iki kere ses getiren bazı haberler yaptım ben. Boş bir şey bulup gazetede, engelleyen bazı kişiler yurt dışındayken aleyhinde bir şeyler yazdık. Murat Bardakçı, şecaat arz ederken sirkatini söyleyen yani kahramanlık taslarken yaptığı hırsızlığı anlatan ahmak misali, Fethullah Gülen'in kim olduğunu anladıklarını ama, düşmanımın düşmanı dostumdur, prensibi gereği, Erbakan'a karşı olduğu için, ses çıkarmadıklarını açıklamıştı.
Böylece gerçek ayarı da, amacı da ortaya çıkmıştı. Evet Bay Murat Bardakçı, son bir yılda tarafsız gözlemcilere göre 50 bini çocuk ve kadınlar olan yaklaşık 100 bin masum Filistinliyi katleden, önce Gazze'yi, şimdi Lübnan'ı yerle bir eden şu kuduz ve soysuz İsrailliler de Erbakan'ı hiç sevmiyorlardı. Bunca tahribat ve barbarlığına rağmen hala İsrail'e arka çıkan ABD ve Haçlı AB ülkelerinin yönetici ve elit takımı da Erbakan'ı hiç sevmiyorlardı. Faizci ve kan emici haram sermaye baronları da, fuhuş ve kumar patronları da, uyuşturucu ve mazluma kan kusturucu mafya babaları da, Erbakan'dan hiç hoşlanmıyorlardı. Evet, mason locaları, Fethullah gibi papalık hizmetkarı din istismarcıları, velhasıl tüm ayarsız, ahlaksız ve vicdansız takımı ve çok gizli Türkiye düşmanları da Erbakan'ı hiç sevmiyorlardı. Ama şuurlu müminler, onurlu vatanseverler, hak ve hayır ehli kimseler, izan ve vicdan sahipleri ve yeryüzündeki milyarlarca ezilenler Erbakan'ı canı gönülden seviyorlardı ve hala samimiyetle sevmeye ve aziz hatırasına sahip çıkıp saygı göstermeye devam ediyorlardı. Milli Çözüm Dergisi. Bay Bardakçı, erkek Müslümanlarla ürkek münafıkların farkını görmek üzere. 15 Temmuz 2016'dan 5 sene önce, yani solcusu, sağcısı ve AKP gibi din istismarcısı herkesin Fethullah'a el bağladığı bir süreçte, yazılıp yayımlanan, Küresel Fesatçılık ve Fethullahçılık, kitabımızı bulup okuyunuz. Ve bundan sonra Erbakan'dan bahsederken dikkatli ve edepli olunuz, diye uyarmıştı. Türkiye, BRICS yerine D8'leri canlandırmalıydı. Türkiye, BRICS üyesi yapılır mıydı? Yıllardır devam eden Batı hakimiyet sisteminden zarar gören, sömürülüp oyun dışına itilen ülkeler, bu düzen karşısında alternatif bir birliktelik kurmaya yoğunlaşmışlardı. Bu amaçla, önce Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin'den oluşan 4 ülke, sonradan da Güney Afrika'nın katılımıyla 5 ülke olarak BRICS'i oluşturmuşlardı. Organizasyonun adı, bir araya gelen bu ülkelerin İngilizce baş harflerinden oluşan BRICS olarak tanınmaktaydı. BRICS'in, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İran, Mısır ve Etiyopya'nın Ocak 2024 itibarıyla katılımıyla üye sayısı 10'a çıkmış ve davet edilen ülkelerle birlikte BRICS artı adıyla anılmaya başlanmıştı. BRICS'e ilgi giderek artmıştı. BRICS, esas itibarıyla ekonomik ağırlıklı bir örgüt konumundaydı. Ancak ekonomik birlikteliğin ve gücün, siyasi alandaki etkilerinin de farkındaydı. Küçük ölçekli ülkeler de kendilerini etkileyen uluslararası sorunlarda etkili olmak çabasındaydı. Bu nedenle BRICS'le ilgilenen ülkelerin sayısı gittikçe artmaktaydı. Bunun sebebi, özellikle ABD ve onunla birlikte veya kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden batılı ülkelerin demokrasi ve insanlık dışı davranışlarından zarar gören ülkelerin ona can simidi olarak bakmalarıydı. Ancak birlik, genişlemenin dengeli ve hazmedilebilir olmasını ön planda tutmakta, diğer taraftan işbirliğini de kabul edip sahip çıkmaktadır.
Türkiye'nin BRICS'e üyeliği bir macera mıydı? Öncelikle Türkiye'nin BRICS'e üyeliğinin uygun olup olmadığı, sonra da mümkün olup olmadığı üzerinde durulmalı, karar vericiler de girişimlerini buna göre yapmalıdır. Türkiye bir NATO ülkesidir ve AB'ye adaydır. NATO'nun tüm siyasi ve askeri faaliyet ve organizasyonlarının içinde olup, kaidelere uygun olarak davranmaktadır. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın NATO içinde etkin, güçlü ve önemli bir konumdadır. Özellikle jeopolitik önemi tartışmasızdır. Ancak, BRICS'in bir güvenlik örgütü olmadığı düşünüldüğünde Türkiye'nin üyeliği de yadırganmayacaktır. Nitekim NATO Genel Sekreteri de Türkiye'nin BRICS'le ilişkisinin bir egemenlik hakkı olduğunu söylemiş ve Türkiye'nin NATO içindeki önemini vurgulamıştır. Rusya tarafından da Türkiye'nin NATO üyesi olmasının, BRICS üyeliği önünde engel oluşturmadığı ifade edilmiştir. Ancak bu durumun sadece Türkiye'ye özel olduğu, hiçbir NATO ve Batı ülkesinin bunun içinde olmadığı düşünülmeli ve her an için bir sıkıntı yaratabileceği de hesaba katılmalıdır. Diğer taraftan, AB aday ülkesi olan Türkiye'nin 60 yıldır bu kapıda bekletildiği dikkate alındığında, başka bir ekonomik örgüt BRICS'e olan ilgisinin de normal olduğu açıktır. Ancak üye olmasa dahi, birçok AB kurumuyla ortak hareket ettiği ve ilişkisinin olduğu, Gümrük Birliği Anlaşması'nın bulunduğu, birçok AB ve kurumlarının kaidelerine de uymak zorunluluğunda olduğu da hesaba katılmalıdır. Türkiye'nin BRICS'e, tıkanan AB'ye katılım sürecini dikkate alarak ilgi gösterdiği, BRICS'i AB ve Gümrük Birliği Anlaşması'nın alternatifi olarak değil tamamlayıcısı olarak nitelendirdiği, diğer farklı uluslararası örgütlerle ilişkilerinde de ekonomik ve siyasi çıkarlarını gözeterek hareket ettiği de hatırda tutulmalıdır. Diğer taraftan Erdoğan iktidarının, AB ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla ilişkilerinin milli çıkarlarımıza uygun şekilde yürümediği, uzun bir süre değerli yalnızlık olarak nitelendirdiği bir dış politik anlayışı içine girdiği, sonra bundan kurtulup, bir taraftan Batı, diğer taraftan da Doğu'yla alver ilişkisi kurarak denge politikası yürütmeye yöneldiği, BRICS'e de bu amaçla önem verdiği anlaşılmaktadır. Ancak BRICS'in mevcut ve müstakbel üyelerinin, demokrasisi eksik veya hiç olmayan otoriter rejimlere sahip ülkelerden oluştuğu da dikkate alınmalıdır. Türkiye'nin özellikle Batı ve diğer bir kısım ülkeler tarafından demokrasisi eksik ve otoriter devletler arasında kabul edildiği, Türkiye ile ilişkilerinde bunu göz önüne alarak hareket ettikleri ve hem Batı'nın hem de Doğu'nun, Türkiye'nin hassasiyetlerini istismar ederek fırsatçılık yapmaya çalıştığı, çalışacakları da akıldan çıkarılmamalıdır. BRICS zirvesi ve sonuçları. Türkiye, 22 ila 24 Ekim 2024 tarihleri arasında Kazan'da yapılan 16. BRICS zirvesine, davetli 36 ülkeyle birlikte en üst düzeyde katılmış, zirvede özellikle BRICS'in kurumsallaşmasının güçlenmesine önem verildiği anlaşılmıştır.
Zirvenin teması da, adil küresel kalkınma ve güvenlik için çok taraflılığın güçlendirilmesi olarak belirlenmiş, ekonomi, finans esas faaliyet alanı iken, kültürel işbirliğinin yanında siyasi, kısmen de güvenlik konularında ilerleme gayretinde olduğu ortaya çıkmıştır. Toplantı sonunda yayımlanan bildiriden, daha adil ve demokratik bir dünya düzeni için çok taraflılığın güçlendirilmesi temasının işlenerek, BM'nin özellikle BMGK'nın yapısı ve uluslararası adalet mekanizmasının adil olmayışını ve ekonomi, finansta belirli odakların etkisinin sorgulanarak yeni bir düzen kurmayı hedefledikleri tespitleri yapılmıştır. Toplantıda, BRICS üye sayısının son bir yıl içinde iki katına çıktığı, yeni üyelerin uyum sürecinin henüz tamamlanmadığı, bu nedenle hali hazırda yeni üye kabul edilmesinin gündemde olmadığı, ancak genişleme için bir yol haritasında anlaştıkları, ilk aşamada BRICS'e ortak üye olunmasının kararlaştırıldığı ve bunların da belirlendiği vurgulanmıştır. Bu kapsamda Türkiye'nin de üyelik için başvuruda bulunduğu ve diğer 12 ülkeyle birlikte ortak üye statüsünde birlik içinde yer aldığı anlaşılmıştır. Toplantıda Suudi Arabistan üye listelerinde görülmediğinden, bu ülkenin BRICS üyeliğinden çekilebileceği yorumları yapılmıştır. Rusya ve Çin, BRICS'te başat rol oynamaktadır. Rusya'nın, maruz kaldığı yaptırımların örgüt üzerinden etkisiz duruma taşınacağını, Çin'in de böyle bir örgütün kendisine güç katacağını, her ikisinin de kendilerine başta silah olmak üzere geniş bir pazar imkanı yaratacağını düşündüğü anlaşılmaktadır. BRICS örgütünün Türkiye'yi, NATO üyesi, AB aday ülkesi ve Batı çıpasında olmasını, bu özellikte başka bir üye, adayın bulunmamasını, alternatif politikalarla her iki yönde de hareket etmeye meyilli olmasını ve bu özellikleriyle kendilerine de çıkar sağlayabileceğini hesaplayarak, ortak üyelikten tam üyeliğe, hızlı genişlemeye karşı ülkelere rağmen alabileceği konuşulmaktadır. Ancak Türkiye'nin modern, medeni ve demokratik bir ortamdan uzaklaşmadan veya dışlanmadan bunu yapıp yapamayacağını iyi hesaplamalıdır. İyi de batılı veya doğulu zalim güçlerden birisinin himayesini aramak zilleti yerine, şu AKP iktidarı ve sözde muhalefet kanadı, Erbakan Hoca'nın tarihi D8 programlarına sahip çıkıp, izzetli lider ülke konumuna çıkmaya niye hiç yanaşmamaktalardı? Bakınız Mustafa Kemal, 15 yılda tam 45 büyük fabrikayı Türkiye'ye kazandırmışken, Erdoğan iktidarı, çoğunu rahmetli Erbakan Hoca'nın yaptığı stratejik önemdeki 100 kadar fabrika dahil, limanlar, Sümerbank gibi kit kurumları, kâr eden devlet yatırımları tam 450 milli müessese arsa fiyatının altında, yabancı ortaklı yandaş firmalara satılmıştı. Sayın Erdoğan, Merkez Bankası rezervleri 158 milyar dolara çıktı, diye hava atmaktaydı.
Zavallı vatandaş ise, oh, şükürler olsun, Merkez Bankamız para dolu, diye sevinip durmaktaydı. Oysa Merkez Bankası'nın sadece %51'i devletin malıydı. Diğer hisselerinin kimlere ait olduğu açıklansa, en akıllılarımız bile küçük dillerini yutarlardı. Üstelik vatandaşın zannının tersine, bu 158 milyar dolar, TCMB'de bulunmamaktaydı. Çünkü MB altın ve döviz rezervleri, muhabir bankalar olarak bilinen, ABD, İngiltere ve İsviçre gibi ülkelerin merkez bankalarında saklanıp kullanılmaktaydı. Güya bu bankalarda geçmiş alacaklara ve gelecek borçlara mahsuben ve garanti olarak senet saklama hesaplarında tutulmaktaydı. Yani elin gavuru, bizim paramızı, yüksek faizli borçla yine bize satmaktaydı. Dindar kahraman Erdoğan iktidarı ise Erbakan hocamızın ifadesiyle, sadece, at yarışı spikerliği ve rakam muhabirliği yapmaktaydı. Milli savunma sanayinin perde arkası. Bu arada milli savunma sanayindeki bazı olumlu ve lüzumlu atılımlar elbette bizleri sevindirmekte ve gururlandırmaktaydı. Ancak, Hürjet'in motoru, Amerikan General Electric firmasından, F-404. TUSAŞ Kaan Milli Muharip uçağımızın motoru, yine Amerikan General Electric firmasından F-110. Atak helikopterimizin motoru, Ukrayna'dan. Milli tankımız Altay'ın motoru, Fransa'dan. Hürkuş eğitim uçağımızın motoru, Kanada'dan. Milli hava aracımız Anka'nın ve milli gemimiz Milgem'in motoru yine yabancılardan. Ve en çok övündükleri, ama Türk otomobili sayılamayacağı için 2021 yılında Münih, bu sene, 2024'te Paris fuarlarına katılamayan TOGG'un motoru Almanya Bosch firmasından alınırken, bizim hala yeterli ve gerekli savunma hazırlığı yaptığımız iddiası boşunadır. Rusya-Türkiye ilişkileri ve sorunlarımız, 1. Rusya, Akdeniz bölgesinde, Doğu Akdeniz'de dahil olmak üzere nüfuz, etkinlik alanı elde etmek istiyordu. Ancak Rusya bunu bölgedeki ülkeler ile işbirliği yapmadan koordine edemiyordu. 2. Rusya, Suriye örneğinde olduğu gibi, kendi vizyonuna, siyasi ve ekonomik yol haritasına uygun uluslararası siyasi bir ortak bulmak durumunda kalıyordu. Yine Suriye örneğinde olduğu gibi, silahlı ve politik Suriye muhalefeti üzerinde en kuvvetli etkiye sahip olan Türkiye ile birlikte çalışması gerekiyor ama buna pek yanaşmıyordu. 3. Suriye örneğindeki gibi, Türkiye ile ilişki kurmaya çalışan Rusya aynı zamanda NATO'nun güney kanadını sarsıp etkisini azaltmaya çalışıyordu. Ve yine Libya'da da NATO üyesi Türkiye ile hareket etmek zorunda kalarak ve Avrupa'yı, karşısından, güney tarafından kuşatarak burada yerini sağlamlaştırmaya çalışıyordu.
4. Her ne kadar bir hava savunma sistemi, S-400'ler Ankara tarafından satın alınsa, nükleer santral inşaatı projeleri bulunsa da, Rusya-Türkiye ilişkilerinin geleceği için Rusya üzerindeki ekonomik yaptırımlar, taraflar için endişe verici bir durum arz ediyordu. 5. Rusya'nın Halep'teki uluslararası yolların, özellikle de İdlib'deki M4 karayolunun mevcut statüsünü bozma ısrarı Türkiye'nin çıkarlarına zarar veriyordu. Zira olası bir saldırı sonrası Esad rejimi, Cilvegözü sınır kapısının karşısındaki Moskova'nın güdümünde bulunan Bab el Hava kapısının Şam'a teslim edilmesi talebiyle masaya oturmak istiyordu. 6. Aynı çıkar çatışması Libya'da da geçerli sayılıyordu. Ekonomik, siyasi, askeri, stratejik olarak Libya Sirte Havzası meselesi, Moskova ile Ankara arasındaki en önemli çekişme noktalarından birini oluşturuyordu. 7. Türkiye'nin Akdeniz'de sondaja başlaması, Karadeniz'de gaz bulması ve dahası da bulduklarını sisteme katmış olması aynı zamanda Ankara'nın enerji temini konusunda Rusya dışında Azerbaycan, Katar ve bazı Afrika ülkelerinden yeni gaz kaynakları aramaya yönelmesi şu an için sessiz bir gerginliğe yol açıyordu. 2021'de Moskova ile olan enerji anlaşmalarının süresinin bitecek olması Türkiye'nin elini güçlendiriyordu ama iktidar bunu değerlendiremedi. Zira Rusya'nın Türkiye'ye yaptığı gaz ithalatı 1990'lı yıllardan sonra en düşük seviye olan 9 milyar metreküp ile %42'ye gerilemişti. Yeni gaz ve petrol keşifleriyle beraber Ankara'nın Avrupa ülkelerine gaz dağıtım platformu olma çabası Rusya'yı oldukça rahatsız ediyordu. Zira rezervlerden petrol ya da doğal gaz çıkarılmasıyla beraber Ankara'nın Avrupa pazarında Moskova'ya gerçek bir rakip haline geleceğinden kuşku duyuluyordu. Ankara, Avrupa için enerji tedarikinde siyasi, ekonomik, maliyet ve benzeri sebebiyle tercih sebebi olacağı düşünülüyordu. Rusya'nın Doğu Akdeniz havzasındaki çatışmaya ilişkin tutumu, tamamen Türkiye'nin aleyhine işliyordu. Yine Türkiye'nin aleyhine olarak Rusya'nın, Güney Kıbrıs ve Fransa ile yakınlaşması dikkatlerden kaçmıyordu. Rusya'nın bu dosyadaki nihai tavrı, Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkiye de yansıyordu. 8. Ankara'nın Rusya meselelerindeki tercihlerinde Suriye dosyasında, gerek Kuzeybatı gerek Kuzeydoğu Suriye'deki durumda, özellikle de Rusya'nın YPG-PKK varlığına karşı geliştireceği tutum ve tepki belirleyici rol oynayacaktı. 9. Türkiye-Rusya ilişkilerinde 2024 ABD seçimleri de belirleyici olacaktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile güya iyi ilişkileri olan Trump'ın yeniden seçilmesi Ankara'nın Moskova ve Washington ile olan ilişkilerini daha da netleştireceğe benziyordu. 10. Rusya'nın, Türkiye'nin Suriye'deki güvenlik kaygıları ve çıkarlarına yaklaşımı görünürde sevimli gözükse de ya da Türkiye'de bazı kesimler tarafından müttefik olarak gösterilmek istense de, aslında Rusya'nın, Türkiye'nin Suriye dosyasındaki rolüne karşı gösterdiği katı tavrı Moskova'nın davranışlarının Ankara için yeterli seviyede güvenilir olmadığını ortaya koyuyordu.
11. Maalesef Türkiye'nin dış politikasında aynı ABD gibi Rusya da Ankara'nın çıkarlarını tehdit ediyordu. Rus-Türk ilişkilerinde Ukrayna kilit konumundaydı. Bu arada Türkiye'nin Ukrayna ile irtibatlarından Rusya rahatsızlık duyuyordu. Oysa Türkiye, her iki komşusu arasında iyi ilişkilerden ve adil bir barış sürecinden yanaydı, aktif arabuluculuk rolü oynamaktaydı ve doğrusunu yapıyordu. Ancak iktidarın ikili oynadığı kanaati Rusya'yı kuşkulandırıyordu. Aslında Ukrayna'nın kendi topraklarında savaştığını ve ülkesini savunduklarını unutmamak gerekiyordu. Ukrayna bir ölüm kalım savaşı veriyordu. Aynı zamanda savaşın iç hatlarında, yani Rus kuvvetleriyle bizzat temas içinde savaşıyordu. Ukrayna verdiği savaşın, bir bütün olarak Batı'nın, özellikle ABD'nin Rusya'ya ve bu yolla dünya düzeninin yapısını değiştirmeye çalışan Çin'e karşı savaşı olduğunu biliyordu. Ukrayna, Batı için çok önemli olduğunun farkındaydı. Çünkü onun adına savaşıyordu, bu nedenle Batı'dan çok fazla sayıda silah talep ediyordu. Ukrayna, Rus kuvvetlerine karşı yürüttüğü herhangi bir savunma savaşının, özellikle insani boyutta kendisi için kaybedilmiş bir savaş olduğunu da biliyordu. Ukrayna'daki her şehir savaşında Kiev, seçkin savaşçılarının çoğunu kaybediyordu. Ukrayna, Batı'nın kendisine destek arama konusundaki herhangi bir tereddüdünün ülkesinin çöküşü anlamına geldiğini biliyordu. Ancak bu kirli savaşı Siyonist merkezlerin kışkırttığını hala fark etmiyordu. ABD Kongresi'nde Cumhuriyetçiler lehine gerçekleşen değişiklikten ve Trump'ın seçilmesinden duyduğu endişe bundan kaynaklanıyordu. Ukrayna tüm cephelerde savaşamayacağını biliyor, dolayısıyla önemli cephelere odaklanıyordu. Aslında ister bu savaşta, ister 2014'te Rus ordusunun işgal ettiği tüm toprakları, özellikle Kırım'ı kurtarmanın mümkün olmadığını da biliyordu. Öyleyse Ukrayna'nın zaferini belirleyecek formül nasıl olmalıydı? Yani, Ukrayna ne zaman ve hangi askeri başarıdan sonra masaya oturacağını ve barışa ulaşacağını hesaplıyordu. Putin'in nükleer silah kullanma tehdidini gerçekleştirmesi halinde 3 muhtemel senaryo konuşuluyordu. İlk senaryo, Rusya'nın, Ukrayna ve Avrupa'da elektronik sistemleri çökerten yüksek irtifa elektromanyetik darbe patlaması yapmasıydı. Nükleer silahlar yüksek irtifada patlarsa, uzakta bulunan elektronik cihazları devre dışı bırakacak elektromanyetik darbeye neden olmaktaydı. İkinci senaryo, düşük irtifalarda nükleer patlamalar yapmak ve on binlerce Ukraynalıyı öldürüp saf dışı bırakmaktı. Ancak bu komşu ülkelerdekileri etkilemeyecek şekilde yapılmalıydı. Üçüncü senaryo ise, yüzeyde meydana gelecek bir nükleer patlama yaşanmasıydı. Bu patlama, radyoaktif maddelerin rüzgar ve toz yoluyla çeşitli bölge ve ülkelere iletilmesiyle milyonlarca insanın ölümüne ve tüm altyapının tahrip edilmesine yol açacaktı.
ABD ve NATO'nun, Rusya'nın nükleer silah kullanmasına nasıl yanıt verebileceğine dair ise 4 ihtimal üzerinde duruluyordu. 1. Moskova dahil Rusya'ya misilleme bombardımanı yapılması ve 3. Dünya Savaşı'nın çıkması. 2. Sadece Ukrayna'daki tüm Rus birliklerine saldırmak suretiyle, Rusya'nın işgal ettiği bölgelerden çıkarılması. 3. Kırım'a yönelik sınırlı bir nükleer saldırı ile Rusya'nın hizaya sokulması. 4. Rusya Federasyonu'nun Karadeniz filosuna saldırılıp etkisiz bırakılması. Bütün bu senaryoların Türkiye'mizi de yakından etkileyeceği ve hatta savaşa dahil olmamızı tetikleyeceği hesaba katılarak davranmamız gerekiyordu. Çünkü ABD başkanlığına Trump'ın seçilmesi yeni gelişmelere gebe görünüyordu. ABD'nin İsrail'e sınırsız ve şartsız desteğini kısıtlaması hatta kesmesi durumunda, Kudüs İsrail'in kolunun kanadının kesileceği ve işinin biteceği konuşuluyordu. ABD'de Siyonist lobilerin zulüm ve melanetlerinin deşifre edilmesinin ise bu ülkede iç karışıklıklara yol açacağı yorumları yapılıyordu. Bu durumda dünyanın dengelerinin değişeceği ve Türkiye merkezli yeni bir medeniyet devriminin gerçekleşeceği umuluyordu. Ama önce Türkiye'de milli çözüm eksenli bir milli mutabakat iktidarının kurulması gerekiyordu. Eğer, fikren ve kalben gökleri gezip, dünyanın üzerinde duran kudret orduları meleklerin ışıklı çadırlarını fark etseydiniz, kaderin, göklerin hakimine bağlı olduğunu bilir, süper zalimleri güç sahibi, atomu ise kıyamet sebebi görmezdiniz. Ve şayet, boşluk olarak gördüğünüz şu muhteşem göklerin, dünyadaki gizli iktidarını ve deruni imkanlarını bilseydiniz, kainatın o eşsiz mimarına titreyerek secde eder, nefsinizden ve fani heveslerinizden geçerdiniz. Kendilerini Allah'a, Allah'ı kendilerine dost edebilmiş kişiler için, alemin bilinmezleri bilinmez değildir. Onlar dünyada görünseler de, göründükleri dünyadan çok, fikren ve ruhen alem içindeki alemlerde gezinmekte ve Allah'ın yeryüzündeki halifesi sıfatı ve sırrı ile hareket etmektedir. Şu barışa muhtaç kıtalar, Kuduz Netanyahu'ların, sahte adalet simsarı Bunak Biden'ın ve manyak Trump'ın veya sosyalist görünümlü Putin'in ve Ivan'ın birer arenasıdır. Devlet başkanı sıfatlı nice kukla gladyatörlerin sırtında, Siyonist şeytan kültür zırhının semerleri vardır. Siyasi nutuklar okunurken meclislerde ve miting kürsülerinde, nice gafil sürülerin ellerinde silahın oraklısı, kimi sefillerin elinde USA'lısı bulunmaktadır. Eğer parçalanmazsa bu Siyonist emperyalizmin zırhı, durmayacak mazlumların kanı, çünkü CIA'lı, Mossad'lı ve KGB'li canilerin acıması ve vicdanları kalmamıştır. Oysa, düşmanın stratejisini, Siyonizmin hilesini ve hedefini savaştan önce öğrenen bilge ve cesur bir lider için zafer, bulutlarla kararan gökyüzünden beklenen yağmur kadar yakındır.